A B C D dikdörtgeni verilmiş. Dikdörtgen dört farklı bölgeye bölünmüş. Kırmızı ile taralı olan bölgenin alanı on üç birim kare. Mavi ile taralı olan bölgenin alanı otuz dokuz birim kare. Yeşil ile taralı olan bölgenin alanı on altı birim kare. Siyah ile taralı olan, olan bölgenin alanına da biz x diyelim. Bu da x birim kare olsun. Şimdi bizden bu bölgenin alanı isteniyor. Dolayısıyla biz problemimizi çözerken bir orantı kurabiliriz. on üç ile otuz dokuz arasındaki orantının aynısı on altı ile x arasındaki alanda da vardır. Öyleyse ben hemen soruyu çözmeye başlayayım. Bize burası on üç birim verilmişti. Burada on altı birim olarak verilmişti. otuz dokuzu biz üçe böldüğümüz zaman on üç bulabiliriz. Dolayısıyla bu bölgeler her biri on üç birim karedir. otuz dokuz ile on üç arasındaki oranın aynısı on altı ile x arasında da vardır. Dolayısıyla bunların her birine de on altı dediğimiz zaman evet, bizden istenen taralı bölgenin alanı eşittir kırk sekiz birim kare yapar.